Merhaba arkadaşlar. Resim Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paraşütle uçan bir çocuk çizeceğiz. Önce kafasından başlıyoruz. Kafasında bir kask olacak şekilde çiziyoruz. Daha sonra gövdesini yapıyoruz. Elleriyle paraşütün iplerini tutmuş olsun. Şimdi de bacaklarını yapıyoruz. Şimdi de paraşütün üst tarafını yapıyoruz. Vücuduna bağladığı kemerleri de unutmuyoruz. Ve sıra paraşütün iplerine geldi. Artık siyah kalemle üzerinden geçebiliriz.
Ve kurşun kalemle çizdiklerimizi siliyoruz. Sıra boyamaya geldi arkadaşlar. Paraşütümüzü mavi renk yapıyoruz. Çocuğun kıyafetlerini yeşil renk yapıyoruz. Ayakkabılarını siyah yapıyoruz. Kaskını turuncu yapıyoruz. Ve resmimiz bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.